Abonelerimden gelen notlara bakıyoruz. Beyler dürbün göndermişler ya. <laughs> Biraz Cem Yılmaz izledim de pardon beyler. <laughs> Dünyanın en iyi, en yakışıklı, en mükemmel bana diye en komik süper insan IShowSpeed'den sonra en sevdiğim kanalsın abi. Bu arada senin için resim yaptık, arkayı çevir. Oğlum bak sizi bulurum. Anneannem dedem izliyor. Ben nasıl açıklayacağım kadına şimdi böyle bir şeyi ya? Speed'i koymuş hayvan herif ya. Kim gönderdi lan bunu? Ben o kamera kayıtlarından bir bulayım sizi. <laughs> Zaten bak hediye verenler şöyle geliyor. Böyle bakıp bakıp yürüyorlar, bırakıp kaçıyorlar. Oğlum ben sizi dövmeyeceğim ya denk gelsem. Merhaba abi, bizim kitle değil mi? Yazısı okunmuyor. Abi biz senin çok büyük takipçin. Allah razı olsun canım benim. Sizi var ya yerim ya. Vallahi şapşikler. Gönderenler İlkem, Görkem, Eymen, Berkay. Jelibon bile göndermiş aslan parçaları ya. Bunu nasıl açıyoruz lan? Deniyorum bakayım kaliteli mi almışlar? Baya kaliteli almışsınız oğlum. <laughs> Oğlum ayak gibi kokuyor lan. Bu arada jelibon güzel. Kesenize bereket dostlar. Yerim sizi. Erownie abi bir vili vili yapar. Vili vili vili. Neyse dostlar sizi çok seviyorum ha. İyi ki varsınız. Biz bir aileyiz beyler. Woohoo! Neyse hadi ben uyuyacağım beyler. Görüşürüz, iyi geceler.